Al geri gönder. Pırr. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat dedi ki amca. Kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda. Kurusu elimde. Gümüş dişimde. Altın cebimde. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayınız. Sizin için kardeşim helikopteri çektim. Yani çekmeye çalıştım. Ve sizin için de yüz Robux harcadım. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayınız. Bay bay. Aslında yüz Robux harcamadım. Bir tane arkadaşımın şey desem, özel server desem izin aldım. Açtı. Göstereyim hatta. Serverlar kısmından. yüz Robux ya arkadaşlar. Bakın Pro. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.